Herkese merhaba. Bugün çok konuşulan bir konuya dalıyoruz. Suriyeli mültecilerin geri dönüşü, Türkiye'deki kira fiyatlarını nasıl etkileyecek? Uzmanlar görüşlerini paylaşıyor ve söyledikleri sizi şaşırtabilir. Suriye'de altmış bir yıllık Baas rejiminin yıkılmasıyla birlikte birçok mülteci evlerine dönmeye başladı. Bu da Türkiye'de kira fiyatlarında düşüş olabileceği konusunda birçok konuşmayı beraberinde getirdi. Ama durun, çok heyecanlanmadan önce uzmanların ne dediğine bir bakalım. İstanbul Ticaret Odası'ndan Hakan Akdoğan, mültecilerin dönüşünün kiralık konut piyasasını rahatlatabileceğini, ancak ciddi bir fiyat düşüşünün bir gecede olmayacağını açıklıyor. Bu değişikliklerin etkisini göstermesi bir yıl veya daha fazla sürebilir. Benzer şekilde İstanbul Emlakçılar Odası'ndan Nizamettin Aşa, Fatih, Esenyurt, Beylikdüzü ve Avcılar gibi bölgelerde kırk elli bin ev boşalsa bile kiralara etkisinin kademeli olacağını belirtiyor. Herkesin aynı anda bavulunu toplayıp gitmesini bekleyemeyiz. Denge Değerleme'den Ahmet Arslan, kiralık mülklerde bir arz fazlası oluşursa, özellikle mülteci nüfusunun yoğun olduğu bölgelerde kiraların stabilize olabileceğini ve hatta düşebileceğini ekliyor. Ancak yine bu zamanla gelişecek bir süreç. Peki, sonuç olarak ne diyebiliriz? Suriyeli mültecilerin dönüşü sonunda kiraların düşmesine yol açabilir. Ancak bu yavaş bir süreç. Hemen değişiklik beklemeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. TraderMan X'e abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.